Hepinize merhaba dostlar. Yepyeni bir videomuza hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte A'dan Z'ye creatine nedir, ne işe yarar, formüller arasındaki farklılıklar, yani aklınıza gelebilecek kreatinle alakalı tüm soruları bu videoda yanıtlamış olacağım. Evet, bu eğitim serimizin ilk videosu açıkçası. A'dan Z'ye eğitim serimiz devam edecek. Tüm konulara tek tek değineceğimiz bir video serisi oluşturacağız. Bunu zaten ilk başta Discord'dan ben size bildirdim. Eğer Discord kanalımıza katılmak istiyorsanız link aşağıda, linke tıklayarak davet butonu önünüze çıkacaktır. Videoyu çok uzun tutmayacağım ki canınızı sıkmak istemediğimden dolayı. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan direkt videomuza geçelim. Öncelikle creatine nedir? Creatine arkadaşlar bildiğiniz gibi bir amino asit grubuna dahil olan bir profildir. Vücutta normalde belli başlı bir oranda sentezlenip üretilebilen bir amino asit grubudur. Fakat bildiğiniz gibi bu üretilen değer normalde çok düşük olduğu için sizin kas grubunuzdaki gelişim veyahut güç artışınız normal dışarıdan aldığınız kreatinle bir değildir. Creatine basitçe sizlere kas hücreleri üzerinde su toplayan ve kas kütlesinde inşaata destekte bulunan bir amino asit profilidir. Ekstradan tabii ki de tek bu kreatinin böyle bir etkisi yok. Normal kullanım açısından ATP üretimini desteklediği için ATP artışı sağlayan bir amino asit grubu olduğundan dolayı daha çok güç artışını desteklemesi açısından tüketim sağlanıyor. Eğer gücünüzü arttırmak istiyorsanız ve doğal olarak gelişiminizde destekte bulunmak istiyorsanız creatine amino asidi her zaman stoklarınızda bulunması gereken en önemli amino asit gruplarından bir tanesidir. Peki neden? Bildiğiniz gibi arkadaşlar vücudumuzdaki ATP oranı ne kadar yükselirse bu denli güç artışı da bir nebze orantılı şekilde yükselecektir. Tabii ki bu güç artışıyla birlikte gelen ekstradan kuvvet ve benzeri diğer faktörler kas gelişiminizde önemli bir şekilde rol oynamaktadır. Kreatinde marka fark eder mi? Kreatinde birden fazla farklı formlar mevcut. İşte creatine Creapure, creatine mikronize, creatine monohidrat gibi ibareleri illaki görmüşsünüzdür. Peki marka tercihi önemli mi? Yani bir marka tercih etmek creatine tercihi yaparken çok önemli bir faktör mü? Beni TikTok'tan izliyorsanız eğer illaki biliyorsunuzdur benim bu konu hakkında ne dediğimi. Tabii ki gene buradaki videodaki temel amacımız creatine anlatmak olduğundan dolayı gene üstünden değinmemiz gerekiyor. Arkadaşlar creatine bilinir bir marka olduğu süre boyunca istediğiniz bir creatine markası olabilir. Tabii bu bilinir markadan kastım şu. En azından Türkiye'de bilinen, kendi adını koymuş, şubesi olan veyahut da olmayan, kısaca popülaritesi olan bir marka olması önemli. Peki neden? Çünkü arkadaşlar creatine normalde iki tane temin edilen bir ham maddesi mevcut. Fakat kimin firmalar var ki ham maddeyi daha ucuza temin ederek kaliteyi bir tık düşük yapıp sizlere pazarlama yapabiliyorlar. Sizin de bu tongaya düşmemenizi istediğimden dolayı bilinir bir marka tercih etmeniz çok önemli. Peki abi bir marka tavsiyesinde bulunur musun derseniz eğer elbette ki şunları sıralayabilirim. İlk başta tavsiye edeceğim marka Kingsize marka olarak, daha sonra Big Joy olabilir, Hardline olabilir, ekstradan Big Joy'un alt markası olan My Supplement'in ürünleri olabilir. Protein Ocean olabilir. Bunlar en azından bilinen ve namını korumuş firmalar diyebilirim. Peki creatine formları arasında bir farklılıkları var mı? Yani creatine Creapure nedir? Creatine mikronize nedir? Creatine monohidrat nedir? Aslında arkadaşlar kreatinin tüm formları aslında kreatin monohidrattır. Yani kreatin monohidratın Creapure'e dönüştürülmüş versiyonu, kreatin monohidratın mikronizeleştirilmiş versiyonu, zaten bir de normal kreatin monohidrat yani %100 saf formu. Kısaca açıklamak gerekirse kreatin Creapure 2 haftanın sonundan değil 1 haftanın sonunda verim alabileceğiniz hızlı emilen ve hızlı stoklanabilen bir kreatin formudur. Bu formunun alabileceğiniz en büyük farklılık daha hızlı bir şekilde sonuç elde etmektir. Aralarında hiçbir farklılıkları yoktur. Yani kreatin mikronize ile kreatin monohidrat arasındaki olduğu gibi bunda da hiçbir şekilde fark yoktur. Diğer formlar arasında elbette ki bir fiyat farkı var. Bu fiyat farkı zaten hızlı emilim ve hızlı stoklamadan kaynaklı diyebilirim. Creatine mikronize. Creatine mikronize nedir? Arkadaşlar kreatin mikronize aslında biraz da mikronizeleştirilmiş bir kreatin formudur diyebilirim. Suya biraz daha iyi karışan bir formdur. Normalde bildiğiniz gibi kreatin %100 suda çözülmeyen bir amino asit profili olduğu için kreatinin mikronizeleştirilmiş versiyonları bir nebze de olsa belli bir oranda suya karışabilmektedir. Ve yine aynı şekilde kreatin Creapure ile kreatin monohidrat arasında mikronizenin hiçbir farkı yok. Aynı gücü, aynı performansı almaktasınız. Ekstradan bir formumuz daha var. Kreatin monohidrat. Evet, kreatin monohidrat nedir? Kreatin monohidrat arkadaşlar %100 saf formda olan bir kreatindir. Yani fabrikasyonda hiçbir ekstranın işlem görmeyen ve kristalimsi bir yapıda olan bir kreatindir. Bu kreatinin en büyük avantajı emilimi diğer kreatin modellerine göre bir tık daha üst seviyededir. Saf formda olduğundan dolayı vücudun bunu işlemesi diğer kreatin formlarına göre bir üst seviyede diyebilirim. Bir de çoğu insanın sıklıkla artık duyduğu bu piyasada sürekli olan kreatin trimalat. Evet. Kreatin trimalat arkadaşlar diğer formlar arasında aslında neredeyse hiçbir farklılığı olmayan malat formu eklentisinde bulunan bir kreatin formudur. Bu üründen de aynı şekilde diğer kreatinlerdeki aldığınız gücün aynısını almaktasınız. Kreatin nedir dedik, kreatin formlarını anlattık ve kreatinde marka tavsiyesinde bulunduk. Son olarak kreatin nasıl kullanılmalı? Arkadaşlar kreatin bildiğiniz gibi 2 haftanın sonunda verim aldığınız bir amino asit profili olduğu için monohidrat formundan bahsediyorum. Normalde zaman dilimi olarak hiçbir şekilde farklılıkları yoktur. Yani sabah kahvaltı sonrası olabilir, öğlen yemeği sonrası, ara öğününüzde vesaire tüketim yapabilirsiniz. Fakat yapılan bazı klinik çalışmalara göre eğer antrenman sonrası tüketim yaparsanız ekstradan kas gelişimine destek de bulunabiliyor. Benim tavsiyem kreatini antrenmandan sonra bir ölçek tarzında tüketim yapabilirsiniz. Kreatin kullanırken nelere dikkat etmeliyiz? Kreatinin dozajı nasıl olmalı? Ara vermeli miyiz yoksa devamlı şekilde tüketmeli miyiz? Yine aynı şekilde her zaman TikTok'ta söylediğim gibi buradan da sizlere kısaca aktarmak istiyorum bu bilgileri dostlarım. Kreatinin normalde herhangi bir ara vermenin mantığı yoktur. Peki neden yoktur? Şöyle aktarayım sizlere hemen savunmaya geçmeden. 1. Böbreklerinizde bir sağlık açısından sorununuz yoksa.
2. Eğer gün içerisinde minimum 3 litre su tüketimi yapabiliyorsanız, kısaca sizlerin böbreklerinizde bir sorun yok ve su tüketiminize dikkat ediyorsanız ve ekstradan 3 ile 5 gram arasında bir tüketim sağlıyorsanız kreatinde ara vermeden devamlı bir şekilde tüketim sağlayabilirsiniz. Peki kreatinin kullanım dozajı nasıl olmalı? Normalde tavsiye edilen kullanım dozajı arkadaşlar, her zaman benim de tavsiye ettiğim gibi 3 ile 5 gram arası sizin ihtiyacınız olan günlük kreatin stoğunuzu doldurmuş olacaksınız. Fakat burada yaptığınız spor dalına göre değişkenlik gösterebilir. Örnek veriyorum powerlifting ile uğraşıyorsunuzdur, örnek veriyorum crossfit yapıyorsunuzdur, örnek veriyorum strongman sporcusuysanız eğer elbette ki bu dozajı normal sporculara göre daha fazla yüksek seviyeye çıkarabilirsiniz. Peki bir güç sporcusu veyahut da dayanıklılık sporcusu ne kadar kreatin kullanımı yapması gerekiyor? Benim tavsiyem arkadaşlar günlük dozajınızı 10 ile 15 hatta maksimum 20 grama kadar kreatini çıkarabilirsiniz. Fakat burada altını çiziyorum. Bu kadar yüksek gramajı kreatin tüketimleri böbreklerinizi normalinden daha fazla yoracaktır. O yüzden bu tür uzun yüklemeli dönemleri ben tavsiye etmiyorum. Eğer yükleme yapacaksınız ve spor anındaki performansınızı normalin daha üst seviyesine çıkarmak istiyorsanız güç anlamında yaptığınız spor dalını olarak söylüyorum. Powerlifting, strongman veyahut da crossfit olabilir, hiç fark etmez. Benim tavsiyem bu cycle olarak, yani bu süreç açısından benim size tavsiyem bir hafta boyunca, maksimum 2 hafta boyunca 15 veyahut da 20 gramlık bir kreatin yükledikten sonra bir hafta ara verin. Daha sonraki haftada ise 3 gram veyahut da 5 gram üzerinden düzenli bir şekilde kullanmaya devam edin. Anlık şiddetli bir kreatin yüklemesi sizlerin stoklarınızı zirve yapacaktır ve ekstradan performans ve güç artışını %100 destekleyecektir. Evet dostlarım, kreatin hakkında aklınızda kalabilecek hiçbir soru işareti olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Son olarak da tekrardan değindiğimiz, eskiden değindiğimiz bu kreatinin saç dökme ile alakalı konusuna tekrardan ufakça bir değinmek istiyorum. İşte şimdi diyeceksiniz abi o da öyle dedi, bu böyle dedi. Benim ailem işte kel, ne bileyim benim ailem böyle, benim ailem şöyle, arkadaşın kullandığı saçları döküldü falan filan. Bunları bir bırakalım köşeye. Bilim ne diyor buna bakalım. Bununla alakalı yapılan tek bir tane çalışma var arkadaşlar. 2009 yılında yayınlanan makalede rugby oyuncularına 3 hafta boyunca yüksek dozajda kreatin yüklemesi yapılıyor. Bu kreatin yüklemesi 25 gram üzerinde günlük olarak değer veriliyor ve 25 gramlık kreatin yüklemesindeki sporculardaki DHT hormonu %56 seviyesine kadar yükseliyor. Peki saç dökülmesi burada nerede? Elbette ki arkadaşlar DHT hormonunda yatıyor. Yani DHT nedir? Dihidrotestosteronda yatan bir problemdir. DHT arkadaşlar erkek bireylerdeki şakakların açılmasına ve buradaki reseptörler hızlı bir şekilde DHT hormonuna bağlandığı için de hızlı bir şekilde dökülmesine sebep olabiliyor. Tek burada değil, ekstradan vücudumuzdaki kılların da ekstradan dökülmesini tetikleyebilir veyahut tam tersi çıkmasını da tetikleyebilir. Burada çok değişik bir hormon çeşidi olduğu için net bir şey söylemek kişiden kişiye değiştiği için yanlış. Karşınızdaki kişi şu ana kadar belki 9-10 kiloya yakın kreatin tüketmiş birisi olarak söyleyebilirim ki ben de böyle bir etki yaratmadı. Bu tamamen sizin psikolojik durumunuza bağlı olacak şekilde bile değişebilir. Çünkü yani eğer psikolojik olarak dersiniz ki ben bu kreatini kullanacağım ve saçım dökülecek, dökülmese bile psikolojik olarak buraya hazırlandığınız için saçlarınız dökülmüş olacak yani. Bu konuyu eğer detaylı bir şekilde öğrenmek istiyorsanız buna özel çektiğim videonun linkini aşağıya bırakıyorum. Detaylı bir şekilde anlattım. Buradan daha iyi şekilde anlayabilirsiniz ne demek istediğimi. Evet, toparlayacaksak eğer kreatinin hakkında öğrenmeniz gereken her şeyi neredeyse bu video içerisinde anlattım. A'dan Z'ye evet kreatin videosu diyebilirim. Marka tavsiyesi, kreatin arasındaki farklılıklar, formlar arasından bahsediyorum elbette ki. Kreatinin ne olduğu, ne işe yaradığı, nasıl kullanılması gerektiği ve hangi insanlar kullanırken nelere dikkat etmesi gerektiğini detaylı bir şekilde sizlere aktardım dostlarım. Umarım videom sizler için yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen bana destek vermek için abone olmayı ve bir videoyu da beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Ve kreatini merak eden bir arkadaşınız varsa da bu videoyu onlara göndererek kreatin hakkındaki tüm soru işaretleri onlarda giderin. Evet dostlarım, Discord'a katılmak istiyorsanız link biyografide. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.